Haftanın mucizevi ThetaHealing his yüklemeleri Midilli'den gelsin. Mucizevi Can, senden ricam yine gün gün girerek videonun altına yoruma bütün his yüklemelerini sevgiyle alıp kabul ediyorum, evet diye yazman ve katkı alacağını düşündüğüm mucizevi canlara da videomuzu aktarman. Hadi bakalım, hazırsan başlayalım. Pazartesi gününün mucizevi his yüklemesi. Bedenini dinlemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misin? Salı gününün mucizevi his yüklemesi. Sağlıklı olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misin? Çarşamba gününün mucizevi his yüklemesi. Ruhunu beslemenin nasıl hissedildiğini bilmek ister misin? Perşembe gününün mucizevi his yüklemesi. Kendine vakit ayırmanın yaradan tanımını bilmek ister misin? Cuma gününün mucizevi his yüklemesi. Kendini dinlemenin yaradan tanımını bilmek ister misin? Hafta sonunun mucizevi his yüklemesi. Mutlu olmanın nasıl hissedildiğini bilmek ister misin? Her gün benden videolu his yüklemesi bildirimleri almayı seçersen, Hey Sen Bir Mucizesin mobil uygulamamı indir ve premium üye ol. Her gün videoları sana yağdıralım. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve muhteşem ThetaHealing tekniğini yaşamına katmayı seçersen yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Ağustos'ta üç akşam online temel seviye seminerime davetlisin.